Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Muş'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Muş'tan Gazze'ye direnişe bin selam.
Onur, haysiyet ve şeref mücadelesinin yıl dönümüdür. Bu gün tarihe altın harflerle yazılacaktır. Çünkü on senelerdir, yüz seneye yakın bir süredir İsrail katili, o terör çetesi Filistinli kardeşlerimize her türlü eziyeti ve şiddeti uyguluyor. Onları vatanlarından tehcir ediyor, çoluk çocuğu öldürüyor, haysiyetine ve mukaddesatına tecavüz ediyordu. Ve bütün bir insanlık ve özellikle İslam alemi de buna seyirci kalıyordu.
Muhterem Muşlu kardeşlerim, bizler Muş Mescid-i Aksa platformu olarak bugün burada Gazze'nin onurlu ve şanlı direnişine olan sarsılmaz desteğimizi bir kez daha yüksek bir sesle, kesin bir kararla ilan etmek için toplandık. İki yılı aşkın süredir insanlık tarihinin en ağır kuşatmalarından ve en yıkıcı saldırılarından birini izlemekle kalmıyor, vicdan sınavından da geçiyor. Buna rağmen Gazze halkı sabrı, sebatı ve sarsılmaz iradesiyle yalnızca kendi yurdunu değil, insanlığın onurunu da koruyor. yedi Ekim'le berraklaşan hakikatler açıktır. İşgal ve abluka sürdükçe bu coğrafyada kalıcı barış ve gerçek güvenlik mümkün değildir. Normalleşme hayalleri zulmün çıplak hakikati karşısında dağılmış, bölge halkları kayıtsızlığın yerine dayanışmayı koymuştur.
Müslüman uyuma, Filistin'e sahip çık.
Gazze'de kadınlar, çocuklar ve siviller doğrudan hedef alınmış. Yüz binlerce insan zorla yerinden edilmiş. Şehirler taş üstünde taş kalmayacak şekilde tahrip edilmiştir. Birleşmiş Milletler kararlarına, uluslararası hukuk kurallarına ve yüksek yargı organlarının tespitlerine rağmen insani yardımlar sistematik bir biçimde engellenmiş, açlık, susuzluk ve salgın yayılmıştır. Bu tablo etkisiz kınamaları çoktan ama çoktan aşmıştır.
İki milyon Müslüman ve kahraman Filistin halkı, büyük şeytan Amerika.
Artık zaman bağlayıcı ve somut adımların zamanıdır. Çünkü herkes biliyor ki bu saldırganlık ancak kararlı, kolektif ve hukuki bir iradeyle durdurulabilir. İnsani koridorların gecikmeksizin açılması, kalıcı ve denetlenebilir bir ateşkesin tesisi ve ablukayı tümden kaldırmak ertelenemez bir zorunluluktur. İse işgal ve ablukanın son bulması, yerinden edilenlerin geri dönmesi ve uluslararası hukukun tavizsiz bir şekilde uygulanmasıyla olabilir. Buradan tüm devletlere ve uluslararası kurumlara çağrımız nettir, acildir ve pazarlıksızdır. Gazze'ye insani yardımlar derhal güvenli ve engelsiz biçimde ulaştırsın. Kara, deniz ve hava yolları kalıcı insani koridorlara açılsın. Abluka bütünüyle kaldırılsın. Sürdürülebilir, denetlenebilir ve bağlayıcı bir ateşkes en hızlı bir şekilde tesis edilsin. Uluslararası hukuk ihlallerine karşı etkili yaptırımlar mutlaka ama mutlaka devreye girsin.
Uyan, diren, özgürleş. Uyan, diren, özgürleş. Aksa'ya selam, direnişe devam. Muş'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Muş'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Muş'tan Gazze'ye direnişe bin selam. Yaşasın.